Parayla adam tutmuş Ömer. Kardeşim dedi, sana bu kadar para vereyim. Bana her gün gel de ki ya Ömer ölüm var. Allah'a hesap var. Yarın Arasat meydanında Allah'ın huzurunda hesaplaşma var. Bana her gün gel de ki ölüm var. Adam her gün geliyor Ömer İbnül Hattab'a. Ya Ömer ölüm var diyor. Ve bir gün bu adama dedi ki artık gelme kardeşim. Sana ihtiyacım yoktur, artık gelme. Dedi ne değişti ya Ömer, niye gelmeyeyim? Beni neden işten çıkarıyorsun? Dedi dün aynaya baktım. Saçımın ağarmış tellerini gördüm. Bana saçımın ağarmış telleri diyordu ki ya Ömer İbnül Hattab ölüm var ölüm. Artık huzuruma gelme diyordu. Ağarmış saçım, sakalım bana ölümü haber veriyor zaten. Bugün saçı sakalı ağarmışlar aynaya bakınca ölümü hatırlıyor musunuz? Oysa Allah buyuruyor ki ben mahşer yerinde saçını sakalını ağartmışlara azap etmekten haya ederim. Ama saçını sakalını ağartmış olan bir Müslüman günah işlemekten haya etmiyor. Saçının beyazlığına, ağarmışlığına bakmadan günah işliyor. O günah senin, bu günah benim deyip Allah'tan utanmıyor ise ona diyecek bir şey yoktur. Ama Allah buyuruyor ki ben ona azap etmekten haya ederim, utanırım diyor. Ama o günah işlemekten utanmıyor. Rabbim saçı ağarmışlara İslami şuuru nasip eylesin.